İddia ediyorum bu videoyu izledikten sonra bu videodan nefret edeceksiniz. Bugün sizinle birlikte rahatsız olmamaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Evet. Ben elendim. Siz devam edin. <laughs> Gerçekten elendim. Bu nasıl bir şey ya? Bir de yiyebiliyorsun. Abi biz yanımızda arı dolaşırken çatalı çorbayı her şeyi yere atıp kaçıyoruz ya. Demek ki normallik bizde. Bakın normali bu demek ki. Arılarla birlikte yemek yemek. Ay, sokar o seni, sokar. Evet, az önceki videodan daha rahatsız edici bir şey varsa o da bu videodur herhalde. Bu ne abi? Gerçekten göklere çıktın ama pasta yemekten vazgeçemedin ha? Ve bu şekilde yiyorsun. Yani herhalde göklerde de çatalın varlığına ihtiyacımız olmaz sanki, değil mi? İlk iki videodan daha rahatsız edici bir şey varsa o da üçüncü videodur. Gerçekten bu ne ya? Bu ne ya? Ay, az önceki abla bu. İnanamıyorum. Tamam, artık elle yemeği de ben geçtim. Gayet iyi, yenilebilir. Yeriz yani. Ama bu nedir ya? Çantasının içine ketçabı döktü. Ketçaplı spagetti yaptı ya. Vallahi beni ketçaplı spagettiden soğuttun ha.
Orada spagetti neli seversiniz yorumlara. Ben
salçalı yoğurtlu sarımsaklı. Benim gibi olanlar bir like'la kendini belli etsin. Bu ne? İnşallah düşmez kafamıza. Keşke <laughs> hiç konuşmasaydım ya. Belki de düşmezdi. Benim yüzümden düşmüş olabilir mi acaba? Ama gerçekten abi yani onu monte ederken çok dikkatli, aşırı sağlam yerlere monte etmen lazımdı ya. Net dünyanın en rahatsız edici şeyi. Hayır ya. Burası hiçbir şekilde temizlenmeyecek. Niye bu kadar sensörlü bir şey yaptınız? İnanamıyorum be. Oh! Vallahi içim rahatladı be. Aferin teyzeme, abimiz kim yaptı hiç bilmiyorum gerçekten ama Allah razı olsun. Vallahi çok rahatlattın, ferahlattın beni ya. Ha? Oh be! <laughs> Kıralım onu. Kesinlikle kıralım. Bu ne be? Bunlar nasıl dizaynlar böyle ya? İlk kez böyle bir şey görüyorum ben. Çok garip bir musluktu. O neydi öyle ya? Ay, sanki güvercin sana kaka yapıyormuş gibi. <laughs> Bayağı gerçekçi bu arada. Bilmiyorum, ben kullanmazdım herhalde. Elimi yıkamam daha iyi ya bunu kullanacağıma. O ne? O hamburgere bak. <gasps> Ay, ne yaptın ya sen? Ay, her yere sıçradı o cheddar mı? Hayatımda gerçekten ilk kez malzemeden çalınmayan bir burger gördüm ve onu da hebal. Puh yani. Size diyebileceğim tek şey şu olur. Puh. Aa, hidrolik pres ama hiçbir şekilde parçalanamayan hidrolik presler. Oo, yine de bu rahatlattı biraz. Ya hayır ya. Çalar saat parçalamalıydın. Evet, o hiçbir şekilde deliğe girmeyecek herhalde, değil mi? Kaç saat bekleyeceğiz acaba? Biz önceden bir bilgi verseydiniz yani ona göre beklerdik. Zaman geçiyor canım. Vaktimiz kıymetli. Hadi hadi gir artık. Lan gir. Ya girsene. Of.
Yalvarırım ki alıp atacağım şimdi içine. Lütfen girer misiniz top kardeş? Gir gir yeter artık gir. <laughs> Gir artık. Sanki girmemesi için alttan bir şeyler fışkırtıyorlar gibi ya. Hava püskürüyor olabilirler mi? Vallahi tansiyonum düştü ya. Abla o televizyon öyle taşınmaz. Abla ne yapıyorsun ya? Bunu gerçekten ben bile yapmam ha. Bakın sakarım biraz ama ben bile yapmam. Of. Bu zaten aşırı rahatsız edici bir şey de. Abi zaten bizi sinir etmek için herhalde bu videoyu çekmiş. Evet, o kağıt havlu oradan yırtılır. Değil mi? Ben artık bunu saldım ya. Bu beni pek rahatsız etmiyor ama ıslak çorap. Bakın. Benim hassas çizgimdir. Mesela şu ıslansa 2 saniye içinde atarım.
Çöpe değil.
Kenara koyarım. Ne yapıyorsun be sen? Iy, çok rahatsız edici. Tırnak kirli kola. Evet, az önceki rahatsız ettiğim şeyi keşke anlatmasaydım. Belki beni mi dinledin? Ne yaptın? İnanamıyorum ya. Öyle olmaz. Kıyafetlerinle başından aşağı su dökeceksin. Musluğun altına gir. Öyle olmaz. Ya ne yapıyorsun? Bu ne kadar fazla bir sos. Ay. Ama mesela böyle sosları hiç sevmem yani bu kadar fazla. Bu fazla sos yemeğin tadını kaçırıyor zaten. Sen abla direkt bütün sosu koysaydın. <laughs> Koydun zaten. Bu nasıl bir sandviç oluyor? Hiçbir şekilde algılayamadım. Ay, yarısı gitti. Oo, parmaklardan falan hep soslar. Of. Yüzüm buruştu. Böyle kalacağım işte ya. Hayatım hep böyle devam ediyor ya. Sen ne yapıyorsun ya? O nasıl bir sos? Pesto sosu falan mı? Abi siz sosları herhalde belediye mi dağıtıyor? Ha? Bu kadar fazla sos <laughs> ya ne yapıyorsun? Müşteri biraz fazla sos koyar mısın dediği zaman sizin uyguladığınız tarife mi bu? İnanamıyorum. Kafasını <laughs> aşağı döküldü ya. Ya evet arkadaşlar, rahatsız olmaya hazır olun. Bilin ki son... Ay inanamıyorum. İnanamıyorum. O kadar fazla uğraştın. O resmi niye karaladın ya? Yazıklar olsun. Evet, biliyoruz ki bu videoyu daha önceden de izlemiştik. Havaalanındaki bavulların kırılmasının tek nedeni bu makineler arkadaşlar. Hayatımda ben bundan daha sinirli bir makine görmedim. Eğer ben bir makine olsaydım bu olabilirdim ama. Ama bu abi olsaydım umurumda olurdu herhalde. Bak bu çok yanlış bir hareket. Gidiyor gidiyor. Kim bilir kimin bavulu bu? Kim bilir içinde ne var? İnanamıyorum ya. Böyle videolar gördükçe gerçekten seyahatlerimde bavul kullanmamaya yemin edeceğim. Ne düşürdün? O ne? İçecek mi? Ya hayır. Gitti, hepsi döküldü. Evet. Kaldı mı da abi içiyorsun? Protein tozu hazırlıyoruz. <laughs> Ağlayacağım. Ne yapıyorsun? Yapma öyle, yapma. Ha. Ama öyle koyunca gidiyor su. Ya ne yapsın peki bu? Zavallı suluk ya. Abi gitme oraya. Yalvarırım gitme. Hayır, otopark yok. Otopark yok.
Ya başıma böyle bir şey gelirse? Neyse, kötüyü çağırmıyoruz. Ben muazzam bir şoförüm. Başıma hiçbir şey gelemez. 7 7 7. Ya. <laughs> Evet. Abi nasıl kırdın onu, inanamıyorum. Ay, felç oldu herhalde oradaki kişi. Bunlar ne yapıyor? Bu bir el arabası değil mi? Ama hayatımda gördüğüm en cool el arabası bu. Aman aman düşme yalvar. Ay köprüden geçiyor. Köprüden. Aa, geçemedi. Gerçekten şu an bu kasiyer abla gibi izliyorum. Ne yaşıyorsun? Ya yazık, karşına gelemezsin. Gerçekten çok zor hayatlar var. Bir sürü Lego var ve o Lego'ya atlayacaksın, Lego havuzuna. Yapma. Ne oldu? Wow, nasıl bir geçiş videosu? O ne be? Aa, çok korkunç. Ne kadar güzel. Vay be, bunu nasıl yaptınız? Bu video beni rahatlattı. Oha, vazgeçtim. Vazgeçtim. Bunlar ne? Ah! İnanamıyorum. Ay, korku filmi gibi. Çok korkunç. Ben arabamı hiç şöyle yıkamalı alana koymadım. Nasıl bir şey acaba? Çok merak ediyorum. <gasps> Hayır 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 hayır, içeri girmesin. Hayır. Oo. Ay çok kötü. Oh bir güzel. <gasps> Ay arabayı kıracak. Arabayı kırdı. <gasps> İnanamıyorum. İnanamıyorum. Evet. Neden girmediğimi şimdi anladım arkadaşlar. <gasps> Kalbim acıdı. Acıdı şu an. Gerçekten inanamıyorum. Evet, bir dondurmamız var. Ay, kahverengi. Evet, hiçbir şekilde konuya girmiyor. Allah, ne anladım ben bu işten ya. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte rahatsız olmamaya çalıştık. Bu video sizi rahatsız etti mi? Lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Rahatsız ettiyse ve sinirlendirdiyse like'la kendini belli etmeyi unutma. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.